Merhaba arkadaşlar. KPSS coğrafya sıfırdan coğrafya serimizde yer şekillerinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Kıvrılma özelliğini kaybetmiş olan tabakalar kırılmaya uğrar. Böylece fay hatları oluşur. Fay hatları boyunca bazı kısımlar çökerken bazı kısımlar da yüksekte kalır. Çöken kısımlara graben, yükselen ya da yüksekte kalan kısımlara horst adı verilir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açıklamaya uygun bir dağ örneği değildir? Kaz Dağları kırıklı, Yunt kırıklı, Amanos ya da Nur Dağları kırıklı, Menteşe kırıklı. Ama Bey Dağları'nın biz kıvrım dağları olduğunu biliyoruz. Kıvrımlanma sonucu oluşmuş bir dağ olduğunu biliyoruz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Hemen buradan baktığımızda bir Kaz Dağları, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe, Nur ya da Amanos Dağları'nın kırıklı olduğunu biliyoruz. Ve Ege'de özellikle Batı Anadolu'da bir horst bir graben şeklinde de sıralandığını söylemek mümkün. Örneğin Kaz Dağları horst, Edremit graben. Arada kalıyor graben alanları. Horst alanı yine Madra. Bunun yanında Bakırçay graben alanı. Yunt Dağları horst, Gediz graben alanı. Bu şekilde bir horst bir graben şeklinde sıralanıyorlar. Nur Dağları'nın olduğu yerde ise Amik graben alanını oluşturmakta diyebiliriz. Bu şekilde bir sıralama yapabiliriz. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi volkanik arazilerin özelliklerinden biri değildir? Mineral bakımından zengindir. Maden çeşitliliği fazladır. Bazıları turizm açısından önemli yerçekimine sahiptir. Örneğin peri bacaları gibi. Tarım bakımından verimli bir potansiyele sahiptir. Kırık hatları, deprem, sıcak su kaynaklarında paralellik gösteriyor da bunların olduğu yerde bulunabiliyor. Ki B şıkkı burada doğru cevabımız oldu ya da yanlış bilgimiz oldu. O yüzden B şıkkını almış olduk. Evet, sorudan keşfet kısmında Türkiye'de en fazla volkanik arazi Doğu Anadolu bölgesinde ki buna bağlı maden çeşitliliği de en fazla bu bölgededir. Az önceki sorumuza binaen bunu da söylemiş olalım. Volkanik arazilerde az önce de belirttiğimiz gibi mineral bakımından zengin, maden çeşitliliği fazla, bazıları turizm açısından önemli yer şekline sahip, tarım bakımından verimli bir potansiyele sahip çünkü mineraller bakımından zengin, kırık hatları, deprem, sıcak su kaynakları, jeotermal enerji alanlarıyla paralellik gösteriyor. Püskürük kayaçlar yine bu alanlardaki volkanik kayaçlar olarak dikkate aldığımızı söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki Türkiye'nin dağlarıyla ilgili verilmiş olan bilgilerden hangisi yanlıştır? Akdeniz kıyısı boyunca uzanan sıra dağlar kıvrımlanma ile oluşmuştur ki Alp Himalaya kıvrım sistemine dahildi. Volkanik dağlar daha çok batıda toplanmıştır diyor. Daha çok doğuya doğru artıyor arkadaşlar. Dağlar genelde doğu batı ya da batı doğu yönünde uzanır. En yüksek nokta volkanik dağlar üzerinde Ağrı Dağımız. Güncel buzlara daha çok doğuda rastlıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın 2 yani B şıkkı olduğunu söyleyelim.
Evet, sorudan keşfet kısmında Türkiye'de buzullaşmanın olduğu sahalar ya da alanları görüyoruz. Tabii bunların hepsinde şu an aktif ya da güncel buzul yok. Buzul şekillerini bu alanlarda görmek mümkündür. Uludağ özellikle yükseltisi bakımından Türkiye'de 2000-2200 metre üzerinde genelde biz buzul şekillerini görüyoruz. Tabii bu bölgelere göre yükselti değişir. Ilgaz Dağları yine. Bunun yanında Bey Dağları, Davraz, Sultan Dağları, işte Barla, Dedegöl, Geyik Dağları. Tabii bunlara eklenebilecek birkaç tane daha örnek var. Bolkar, Aladağlar, Erciyes, Mercan Dağları, Giresun, Kaçkar, Mescit, Yalnızçam, Bingöl kısmı yine, Ağrı, Tendürek, Süphan, Buzul ya da Cilo gibi dağlarda yine buzul şekillerini görmek mümkündür. Evet, keşfete düşen bilgi kısmında Türkiye'de dağlar genelde doğu batı yönünde uzanır. Genel uzanış arkadaşlar doğu batı. Bu bölgelerin genelinde böyledir. Örneğin Karadeniz, Akdeniz'de, Ege'de genelde doğu batı yönünde uzanır. Bu durumu dağların kıyıya göre uzanışıyla karıştırmamak gerekiyor. Örneğin Ege'de dağlar genelde doğu batı yönünde uzanır ama geneli kıyıya diktir. Karadeniz'de dağlar genelde doğu batı yönünde uzanır ama baktığımızda kıyıya paraleldir. Yani kıyıya paralel olması ile dik olması farklı bir şey. Genel uzanış doğrultusunun doğu batı yönünde olması farklı bir şey. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuzda aşağıdaki volkanik alanlar ve dağlarımızla ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Uludağ iç püskürük kütle özelliği gösteriyor. En genç volkanımız Kula Tepeleri. Volkanik dağlar ile kırıklı hatlar paralellik gösteriyor. En geniş yayılış alanına sahip Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ'ı alıyoruz. Volkanik dağların tamamında yükselti 2200 metreden fazladır demiş. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. O yüzden doğru cevabı E şıkkı olarak kabul ettik. Ki Türkiye'nin baktığımızda oluşumunu en son tamamlamış volkanını Kula olarak biliyoruz. Ve kırıklı hatların olduğu yerlerde lavlar daha kolay yüzeye çıkabiliyor. İç püskürük kütle özelliği dediğimiz lavların yüzeye çıkmadan içeride soğuyarak oluşturduğu bir yükselti söz konusu. Bunları söylemek mümkündür. Sorudan keşfet kısmında da Uludağ iç püskürük kütle özelliği gösteriyor. Bazı kaynaklarda, sorularda batolit olarak da görebilirsiniz. O da ekstra bir durum. En genç volkanımız Kula Volkanı. Ayrıca UNESCO tarafından ilan edilen, tabi Avrupa ve Türkiye'nin ilk jeopark alanı, ilk insan ayak izlerine Anadolu'da burada rastlanmış ve yanık ülke olarak biliniyor. En geniş yayılış alanına sahip Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ kalkan şeklindeki volkan olma özelliği gösteriyor. Evet, 5. sorumuza geldik. Bulunduğu yere göre ovalar ikiye ayrılır. Biri kıyı, biri iç ovalar. Kıyı ya da iç ovalarla ilgili aşağıda verilmiş bilgilerden hangisi doğrudur? Kıyı ovalarında genelde nüfus daha azdır demiş. Yanlış. Kıyı ovalarında iklim uygun olduğu için, verimli alanları yine oluşturduğu için daha fazla olduğunu söyleyebiliriz genelde. Kıyı ovalarında verimlilik düşük değil, daha yüksek oluyor. En büyük kıyı ovamız arkadaşlar Çukurova'dır.
En büyük kıyı ovamız Çukurova, bunu unutmuyoruz. En büyük deltamız da yine Çukurova. İç ovaların tamamı kıyı ovalarından daha çok yağış alır. İç ovaların tamamı kıyı ovalarından daha çok yağış alır demiş. Yanlış. Kıyılarda nemlilikten dolayı daha fazla yağış alan yerler de var. En büyük iç ovamız Harran ya da Altınbaşak demiş. En büyük iç ovamız arkadaşlar Konya Ovası. O nedenle doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, sorudan keşfet kısmında değerlendirdiğimiz noktalar arasında kıyı ovaları için genellersek nüfusun büyük bir bölümü iç ovalara oranla burada daha fazla. Verimli alüvyon ya da alüvyal topraklar bulunmakta. İç ovalara göre daha çok yağış almakta genelde. Bu da üretimi ve verimliliği arttırması yönüyle önemli. Yükselti az olduğundan sıcaklık şartları elverişli. Kıyı ovalarımızın büyük bir kısmı delta ovaları ya da denize yakın kısımlarda oluşmuş kıyı ovaları şeklinde ve Türkiye'nin en büyük kıyı ovası Çukurova iken en büyük iç ovasının Konya Ovası olduğunu da söyleyebiliyoruz. Altıncı sorumuzda aşağıda verilen ovaların hangisi polye alanında oluşmamıştır? Polye arkadaşlar karstik oluşum şekilleri ve en geniş karstik aşınım şekli. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı gibi ovalarımızın biz polye alanlarında oluşmuş bir karstik ova olduğunu söylüyoruz. Ergene ise tektonik oluşumlu bir ova olduğu için bunu karstik olan ya da polye sahalarında oluşmuş bir ova olarak alamıyoruz. Evet, birkaç tane örneğimiz Elmalı, Suğla, Seki, Tefenni, Korkuteli, Kestel, Isparta, Kızılova, Gembos, Tavas, Bucak, Muğla, Bozova, Acıpayam, Çeltikçi gibi ovaların yine karstik ovalara örnek verildiğini söylüyoruz ama takke kodlamasında geçenler daha çok soruluyor arkadaşlar. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı gibi ovalarımız tabi bunun yanında Antalya Ovası'nın olduğu yerde yine önem taşıyor. Ülkemizde delta ovalarının oluşmasında aşağıdaki faktörlerden hangisinin olumsuz bir etkide bulunduğunu söylüyor. Akarsuların bol miktarda alüvyon taşıması kıyıda birikmeyi kolaylaştırıyor. Kıyıda gelgit genliğinin az olması birikmeyi kolaylaştırıyor. Dalga ve akıntıların az olması kıyıda birikmeyi kolaylaştırıyor. Akarsuyun denize döküldüğü yerde kıyı derinliğinin az olması, kıyının sığ olması ne yapıyor? Kolaylaştırıyor ama sığ olmaması, derinliğinin az olmaması demiş. Burada ona dikkat ediyoruz. Olmaması demiş arkadaşlar. O yüzden derinliğin fazla olması anlamında bir cümle kurulmuş. Bu zorlaştıran bir nokta. Kolay aşınabilen kayaçların varlığı ki kolay aşınıp götürülüyorsa daha fazla malzeme taşınması anlamına da geliyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Evet, sorudan keşfet kısmında akarsuyun aşındırdığı malzemeyi deniz içinde biriktirmesiyle oluşan ovalara biz delta ovası diyoruz. Delta ovalarının oluşabilmesi için akarsuların bol alüvyon taşıması, kıyıda gelgit genliğinin yüksekliğinin az olması, dalga ve akıntıların fazla olmaması, akarsuyun denize döküldüğü yerde kıyının derinliğinin az olması, sığ olması, bir başka ifadeyle kıta sahanlığının geniş olması, kolay aşınabilen kayaçların varlığı önem taşıyor. Tabi bazı arkadaşlar kolay aşınabilenle eriyebileni karıştırmasın. Eriyebilen olursa zorlaştırıyor. Onu da burada belirtmiş olalım. Evet, keşfete düşen bilgide delta ovası varsa falez, falez varsa delta bulunmaz. Batı Akdeniz'de delta oluşmasını engelleyen faktörlerden birisi karstik arazilerin varlığıdır. Bu arazilerde kolay eriyebilen kayaçların olduğu için eriyerek suyun içerisinde kayboluyor ve bu da oradaki birikimi zorlaştırıyor da alüvyonu taşımadığı için, eridiği için o malzeme ne oluyor? Orada birikim zorlaşıyor diyebiliriz. Evet, 8. sorumuzda aşağıdakilerin hangisi ülkemizde bulunan delta ovalarından biridir? Antalya delta ovası değil. Ergene değil ki bunlar karstik, tektonik, Düzce tektonik, Bursa özellikle baktığımızda dağ eteği ovaları var. Bunun yanında tektonik özelliği var. Ama Menemen Gediz Nehri'nin oluşturduğu önemli bir deltamızdır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, sorudan keşfet kısmında Çarşamba ve Bafra Karadeniz'de bulunan başlıca deltalarımız. Bakırçay'ın oluşturduğu Dikili, Gediz'in oluşturduğu Menemen, Küçük Menderes'in oluşturduğu Selçuk, Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat, Ege'deki önemli delta ovalarımız. Çukurova, Göksu Nehri'nin oluşturduğu yine Silifke, Akdeniz'de bulunan önemli delta ovalarımızı ya da başlıca deltaları oluşturuyor. Keşfete düşen bilgide Büyük Menderes Nehri'nin denize döküldüğü yerde binlerce yılda büyük bir delta ovası oluşmuştur. Balat'tan bahsediyoruz. Antik limanlar olan Miletos ve Pirene alüvyon birikmesi sonucu içeride kalmış, liman özelliğini kaybetmiştir. İnsanlar da böyle bir durumun İzmir Körfezi'nde olmaması, İzmir Limanı'nın yine bu özelliğini kaybetmemesi için Gediz Nehri'nin yatağını ve döküldüğü yeri değiştirmiştir. Ki Milet gibi şehirler liman özelliği gösterirken şu an tarım özelliği gösterebiliyor. Bu da o alandaki deltanın giderek genişlemesi ya da o alanın alüvyonlara dolarak artık o merkezlerin içeride kalmasına neden olabiliyor arkadaşlar. Bu da verdiğimiz bilgilerden birisi. Evet, yine keşfete düşen bilgimizde Türkiye'deki ovalar kıyı ve iç kesimlerdeki ovalar olarak sınıflandırılır. Kıyı ovalarının yüksekliği 500 metrenin altında, iç kesimlerdeki ovaların yine bazıları 500 metreden daha fazla diyebiliriz ama birkaç tanesi hariç, örneğin Harran ve Ceylanpınar ovaları hariç genelde 500 metreden fazla diyebiliriz ovaların yükseltisi için iç kısımları kastettiğimizde. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen ovalardan hangisinin oluşumu diğerlerinden farklıdır? Düzce tektonik oluşumlu, Harran tektonik oluşumlu, Erbaa tektonik, Konya tektonik ama Balat Büyük Menderes'in oluşturduğu delta ovasıydı. O yüzden bu farklı olduğu için doğru cevabımızı E şıkkı olarak aldık.
Evet, keşfete düşen bilgide Kuzey Anadolu dağlarının en yüksek yerleri doğuda Kaçkarlar üzerinde yer almakta. Türkiye'nin güneyinde kıyıya paralel olarak uzanan Torosların en yüksek zirvesi Aladağlar, Güneydoğu Torosların en yüksek zirvesi Buzul Dağı aynı zamanda Kıvrımlı Dağların da en yüksek noktasını oluşturmaktadır. Diğer bilgimiz, Türkiye'deki ovalardan bazıları da Senozoik'in tersiyer dönemindeki göl tabanlarında oluşmuş. Bu alanlardaki göllerin kurumasıyla meydana gelen ovaların başlıcaları Konya, Ereğli, Aksaray, Akşehir gibi alanları kapsıyor. Diğer bilgimizde ise Antalya Ovası diğer ovalara göre farklı bir özelliğe sahiptir. Ovanın kuzeyindeki karstik alanlardan denize doğru akan suların taşıdığı kireçlerin üst üste çökelmesiyle bölgede çok geniş travertenler oluşmuştur. Bu alanın zamanla alüvyonlarla kaplanması sonucu Antalya Ovası meydana gelmiştir. Ovanın basamaklı bir yapıda olmasının nedeni traverten özelliğidir. Hatta Türkiye'nin en geniş traverten alanı da Antalya'da bulunmaktadır. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Evet, ÖSYM'den o cümleler. Ege bölgesindeki delta ovalarının ortak özelliklerinden bazıları, tarımsal etkinliklerin yoğunlaştığı alanlar, endüstri bitkilerinin, sanayi bitkilerinin daha fazla yetiştiği bir yer, önemli turizm merkezlerinin bulunduğu bir alan, yerleşimin yoğun olduğu alanlar arasında geliyor buradaki ovalar ve bu çevre. ÖSYM'den diğer bir cümle, fiziki haritaya bakıldığında Çukurova ile Isparta ovalarının farklı renkle gösterilmesi nedeni denize göre yükseklik ya da yükseltilerinin fazla olmasıdır. Diğer bir cümlemiz ÖSYM'den Doğu Anadolu'da Akdeniz ve Karadeniz bölgelerindeki sıra dağlarla ilgili Alp orojenezi döneminde oluşmuşlardır. Genelde yükseltileri 1500 metreye geçer. Bazıları 4. zamanda buzullaşmasından ya da buzullaşmadan etkilenmişlerdir. Genelde doğu batı yönünde uzanış gösterirler. Diğer bir cümlemiz, Türkiye'de yükseltinin genelde batıdan doğuya doğru gidildikçe artmasına bağlı olarak ortaya çıkan bazı özellikler. Batıdan doğuya doğru gidikçe sıcaklık ortalamasının azalması, doğudaki karayolu ulaşımının batıya göre daha zor olması, batıdan doğuya gidikçe tarımsal ürünlerin olgunlaşma süresinin uzaması, batıdan doğuya gidikçe yine karın yerde kalma süresinin uzaması gibi faktörleri dikkate alıyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.